Hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Zeliha, Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle verilerle başlayalım istersen. Tarım dışı istihdam verisi geldi. üç yüz on beş bin artış var. Ancak işsizlik oranı, son iki ayın tarım dışı istihdamı, iş gücüne katılım oranı. Bu verileri alalım önce senle, arkasından Biden'la devam edeceğiz. Buyurun.
Evet, senin dediğin gibi Zeliha, tarım dışı istihdam Ağustos ayında üç yüz on beş bin arttı. Ama işsizlik rakamı üç nokta beşten yüzde üç nokta yediye yükseldiğini görüyoruz. Ortalama saatlik kazanç ise aylık sıfır nokta üç, e, yıllıkta yüzde beş nokta iki arttığını görüyoruz. E, İş gücüne katılım oranı da Ağustos ayında yüzde altmış iki nokta birden yüzde altmış iki nokta dörde çıktığını görüyoruz. Aslında sektörlere baktığımızda da profesyonel iş dünyası ve, e, parakende sektörlerinde istihdamın arttığını görüyoruz. Aynı şekilde yine hizmet sektöründe ve turizmde de hafif de olsa artış var. Ama tabii Temmuz ayında daha güçlüydü bilhassa, e, turizm sektöründeki artış. Yani genele baktığımızda istihdam rakamları, rakamları beklentinin üstünde geldiğini söyleyebiliriz. Her ne kadar yüksek enflasyon, yüksek faiz, ekonomideki belirsizliklere rağmen istihdamın yüz, üç yüz on beş bin artması Biden yönetimini de mutlu etmiş durumda. Başkan Biden, e, sabahleyin yaptığı, e, açıklamada istihdam artıyor, maaşlar artıyor, enflasyon da düşecek gibi, e, sinyaller veriyor tarzında bir açıklaması oldu. Yani, e, Beyaz Saray'dan bugün sabahleyin açıklanan istihdam rakamları için bir, e, sevinç ve, e, mutluluk olduğunu söyleyebilirim.
Pekala, şimdi e, bugün Biden'ın konuşmasını bekliyoruz. Hafta sonu da seyahatleri var. E, Camp David önemli bir yer tabii burası. E, Biden programını da isterseniz konuşalım. Şimdi Trump meselesi iç, iç e, gündemde sizin konuşulduğunu biliyorum. Biraz daha detaylandıralım mı bu konuyu?
Zeliha, Amerika'da gündem, ilk gündem ekonomi. Yani ekonomideki belirsizlikler ve ekonominin bilhassa Fed'in atacağı, e, karar, e, faiz artışı kararı bu ay içinde merakla bekleniyor. Senin de dediğin gibi Trump, gündemde Trump soruşması. Ama bugüne dönersek biraz önce Başkan Biden Beyaz Saray'dan buradan, e, bölgesel ekonominin güçlenmesi için Amerika Kurtarma Planı çerçevesinde yeni açıklamalar yaptı. Ee, örnek vermek istersem yirmi dört eyalette yirmi beş milyon ile altmış beş milyon arasında yirmi bir tane farklı firmaya, e, bir prim verilecek. Yani bir maddi destek verilecek. Bu maddi desteklerle de dönüşüm projeleri, yeni projelere, e, katkı sağlanması bekleniyor. Bilhassa bu yirmi bir firmanın yirmi dört eyalette örneğin normal, e, Geleneksel otomobilden elektrik otomobiline dönülmesi, güneş enerjisi, iş gücü eğitimi konusunda özel programlar, yeni endüstriyel binaların e, açılması, aynı şekilde dijital finans sektöründe yeni atılımlar yapılması gibi farklı alanlarda da dönüşüm projelerini bugün Başkan Biden açıkladı. Yaklaşık bir milyar dolarlık yerel eyaletlerde bölgesel ekonomiyi güçlendirmek amacıyla yapıldığını söyleyebilirim. Hatta Başkan Biden bugünkü yaptığı toplantıda Ticaret Bakanı'na söz verdi. Ticaret Bakanı da bu e, maddi desteği alan firma temsilcilerine söz hakkı verdi birkaç dakikalık. O nedenle Biden'ın ben ekonomiyi toparlamak, bilhassa yerel yönetimlerde e, güçlendirmek amacıyla ekonomiyi elimden geleni yapıyorum açıklamasında bulundu. Dediğim gibi biraz önce de söyledim. Başkan Biden bilhassa istihdam rakamlarına da değindi. İstihdamın artmasından memnuniyet duyduğunu da konuşmasında belirtti bu sabah.
Peki, e, şimdi C N B C'nin bir haberi vardı. Türkiye'nin hızlı yükselen enflasyonu için Körfez bankalarına e, uyarı e,